Merhaba sevgili dostlarım. Korkunç bir güne uyandık. Ee, öncelikle buradan başlayayım. Evet, bu haftaya başlarken haftanın en sıkıntılı günü salı günü olacağını söylemiştim ki ne yazık e, gerçekten e, fazlasıyla kendini gösterdi. Güneş-Plüton kavuşumu maalesef teğet geçmedi e, ki ülkemizin güneşini kareliyordu. Çok garip e, sembolikler çalıştı gökyüzünde. Çok enteresan bu kavuşum. Kartal takım yıldızının e, alfa yıldızının üzerinde e, gerçekleşti ve otelin ismi Kartal'dı. E, bazen e, çok böyle ürperiyorum e, böyle sembolik birebir çalıştığında, bunu fark ettiğimde hakikaten diyecek bir şey yok. E, yani umarım sadece temennim odur ki e, güzel bir şeye sebebiyet versin bu korkunç olay. Gerekli e, değişimleri, dönüşümleri tetiklesin umarım. E, ve gerçekten e, güvende e, hissettiğimiz, güvende yaşadığımız bir e, ülkede olduğumuzu artık bilelim. E, bundan emin olalım. E, çocuklarımız için korkmadığımız bir ülkede olduğumuzu bilelim. E, umarım bunlara sebebiyet vermiş olsun en azından. İlahi adalet yerini bulur illaki. Buna çok inanırım. Bunu biliyorum. Ama e, adalet yerini bulsun gerçekten. Sadece ilahi adalete iş kalmasın. E, gerçekten bu adaletin e, yerini bulduğunu hepimiz inşallah e, görelim istiyorum. Diyecek çok bir şey yok aslında. E, haftanın en sıkıntılı günüydü. E, gerçekten e, yıkıcı etkiler getirdi. Şimdi bu videoda çarşambayı konuşacağız. Çok kısa tutmak istiyorum bu sefer. Kusura bakmayın videoyu. E, zaten haftanın başından beri hani o söylediğim hafta geneliyle ilgili bilgi verirken size şunu söylemiştim. Çarşamba biraz daha böyle bize biraz nefes aldıracak bir e, günmüş gibi duruyor. Çünkü salı çok sert etkiler var. Perşembe günü de e, epey sert. Hani salı kadar olmasa da onun böyle yüzde yetmiş, yüzde sekseni kadar yine sert enerjilere sahip olan bir gün. Dolayısıyla o aradaki o çarşamba günü bize birazcık böyle yaraları sarmamıza, e, nefes almamıza e, imkan verecekmiş gibi duruyor. E, numerolojik anlamda yirmi iki bir iki bin yirmi beş tarihi karşımıza beş sayısını çıkartıyor. Bu e, adaletle alakalı çalışan e, bir sayı. Umarım e, olumlu tarafıyla çalışır ve hakikaten buradaki o ilahi adaleti çok konuşacağımız, çok sorgulayacağımız bir gün e, olacak, e, o belli ama e, umarım ki gerçekten e, olumlu anlamda evet gerçekten adalet yerini buldu dedirtir bize bu sayıyı e, umuyorum.
Ee, Şimdi astrolojik olarak şöyle bir gökyüze baktığımızda Ay Akrep Burcu'nda olduğu için yine bir takım krizli enerjiler bizimle beraber olmaya devam ediyor aslında ama en azından akşama doğru orada Ayın Satürn'e e, olumlu açısıyla beraber aslında e, Satürn'ün desteği burada kıymetli, e, kalıcı e, bazı çözümleri getirebilir aslında. Ay Satürn üçgeni ile beraber aslında gündemimizde olan e, konularla alakalı bir takım adımlar atarsak aslında burada kalıcı sonuçlar elde edebiliriz. E, genel anlamıyla e, biraz daha yumuşak, biraz daha pozitif bir gün bizi bekliyor kısacası. Böyle söyleyebilirim. Burada videomu ben tamamlayayım. Ee, ama tabii ki his yüklemesi de paylaşacağım sizinle. Biliyorsunuz Instagram hesabımda Theta Healing yöntemiyle his yüklemeleri paylaşıyorum ve bu çarşambaya özel olan hissi siz de almak istiyorsanız eğer bu videodan hemen sonra o ayrı post olarak paylaştığım his yüklemesinin altında yorumlarda evet yazmayı unutmayın sevgili dostlarım. Böylece bu çarşambaya özel olan his size de yüklenmiş olacak. Bu çarşambanın en iyi, en yüce olasılığını yaşamayı seçiyorum diyorsanız evet yazmayı unutmayın o postun altında. Bunu da söyledikten sonra veda ediyorum size. Yarın akşama kadar ama yarın akşam yeniden görüşmek dileğimle. Güzel bir çarşamba olsun inşallah hepimiz için. Allah rahmet eylesin. Ee, yarın görüşmek üzere.